Bu videomuzda asma yaprağının faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Asma yaprağının yüksek oranda kalsiyum içerdiğini, 100 gram asma yaprağında bir su bardağı keçi sütünde yer alan kalsiyum kadar kalsiyum bulunduğunu, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, kanın pıhtılaşmasını sağladığını, hamileler için de çok yararlı olduğunu söyleniyor. Asma yaprağı şifa deposu, binbir derde deva bir bitki. Kansızlığa iyi geliyor, kramplara şifa oluyor, Alzheimer'i önlüyor. Asma yaprağı tüketmenin en uygun ve en sağlıklı yolu, asma yaprağı ile sarma yapmak. Yalnız, sarma yaparken uzmanların önerisi, sarmanın içerine pirinç yerine kinoa veya bulgur kullanmak. Asma yaprağı, kinoa veya bulgur ile buluştuğunda, A besin değeri de yükseliyor. Asma yaprağının sağlığa faydaları şöyledir. Kalsiyum deposudur. Asma yaprağı tam bir şifa kaynağı. 100 gram asma yaprağı, bir bardak sütten daha fazla kalsiyum içermekte. Yüksek kalsiyum içeriği ile kemikleri güçlendiriyor. Kemik erimesini önlüyor, kırıkların hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı oluyor. Kalsiyum, ayrıca dişler için de önemli. Bu mineral, sağlıklı dişlerin oluşumuna ve korunmasında görev alıyor. Kansızlığa iyi gelir. Asma yaprağı, demir minerali açısından zengin bir bitkidir. Demir, oksijenin ciğerlerinizden vücuda taşınmasında etkili bir madde. Demir eksikliği olan kişilerde genellikle baş dönmesi, yorgunluk veya bitkinlik gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Asma yaprağının düzenli tüketilmesi, kansızlığa deva oluyor. Bağışıklığı güçlendirir. Askorbik asit olarak da bilinen C vitamini, vücut dokularının büyümesi ve onarımı için gereklidir. C vitamini, ayrıca, bağışıklık sisteminin güçlenmesinde ve yaraların hızlı iyileşmesinde de önemli rol oynuyor. Asma yaprağı, önemli bir C vitamini kaynağı olarak bağışıklığınızı destekleyip hastalıkları önler. Kramplara şifa olur. Asma yaprağı, magnezyum da içerir. Magnezyum vücudumuzda pek çok görevi olan bir mineral. Bu mineral kas gevşetici, antidepresan etkili, karbonhidratların yakılması aşamalarında da görevli. Asma yaprağı, magnezyum içeriği ile tansiyonu dengeliyor, kramplara iyi geliyor, adet öncesi ağrıları azaltıyor. Kabızlığı giderir. Uzman diyetisyen Işın Sayın, asma yaprağının salatalara katılabileceğini, bağırsak hareketlerini düzenlediğini, yüksek oranda lif içeriğiyle kabızlığa iyi geldiğini bildiriyor. Alzheimer'i önler. Alzheimer son yüzyılın vebası. Maalesef, Alzheimer'ın henüz herhangi bir tıbbi çaresi yok. Halk arasında bunama olarak da bilinen Alzheimer'ı, düzenli olarak asma yaprağı tüketerek önleyebilirsiniz.
Asma yaprağı, beyin hücrelerine aktivite ederek hafızayı güçlendiriyor, Alzheimer'i engelliyor. Vitamin ve mineral ihtiyacını karşılar. Asma yaprakları C, E, A, K ve B6 vitaminleri ile niasin, demir, lif, riboflavin, folat, kalsiyum, magnezyum, bakır ve manganez dahil olmak üzere iyi bir besin kaynağı. Bu özelliği ile günlük vitamin ve mineral ihtiyacınızı karşılamaya yardımcı oluyor. Beyni güçlendirir. Asma yaprakları, merkezi sinir sisteminde çok önemli bir role sahip olan B6 vitamini içeriyor. Beyni koruyor ve beynin bilişsel işlevini destekliyor. Demans olasılığını da önlüyor. Antioksidan deposudur. Antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olan moleküllerdir. Antioksidanlar, vücudumuzdaki zararlı maddeleri yok ederek bizleri hastalanmaktan koruyor. Asma yaprakları da antioksidan içeren besinlerdendir. Asma yaprağı kürü nasıl hazırlanır? Asma yaprağı ile yapılan kür, alkol bırakmak isteyen kişilere Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu tarafından öneriliyor. Bu kürü sağlıklı bir yaşam içinde uygulayabilirsiniz. Cezvede bir bardak suyu kaynatıp, içerisine 10-12 adet taze asma yaprağını atıp, 6-7 dakika kaynattıktan sonra ılımaya bırakın. Ilıkken süzerek bu suyu için, her gün taze olarak hazırlanmalıdır. Bu uygulamayı haftada 2-3 kez yapın. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.